Merhabalar, selam. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda bir çiçek mi deriz, karanfil mi deriz, onu yapmaya çalışacağız. Elimizde şunlar var, şunlar var. Şundan kestiğim bir parça. Bunlarla ilgili bir çalışma yapalım istedim. Madem hani duygumuzu ifade etmeye çalışıyoruz genel anlamda. Bununla ilgili bir çalışma yapayım istedim. Şimdi bıçağı alıyoruz, makası. Şuradan kesiyoruz. Şunu kestikten sonra İnşallah dağılmaz. Dağılmadı, evet. Evet. Şimdi bunun üzerine koyuyoruz. Sonra şunu şunun üzerine koyduktan sonra genel anlamda bir şeyler benziyor gibi görünüyor ama çok fazla olmamış. İyi kesememişim. Çünkü tek başıma yaptım. Tek başıma yaptığım için iyi beceremedim. Olmamış ama yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapacağız. Şimdi bunu bir de daire şeklinde kesiyoruz. Bakalım olacak mı? Tek başına olmuyor. El işi yapmaya çalışıyorum. Çok batıracağız ortada ama elimizle kesmesek güzel olacak. Galiba kestim. Büyük bir tarafı gitti. Büyük bir tarafı gitti ama genel anlamda pek içime sinmedi. İçime sinecek gibi olmadı. Bakalım ne kadar kötü duruyor. Daha da küçültmemiz gerekecek. Şurasını aldım. Şurasını aldım ama çok kötü oldu gerçekten. Elimden geleni yapıyorum ama istediğim gibi değil. Maalesef şeyi veremedim. Açıyı veremedim. Maalesef açıyı veremeyince olmuyor gibi görünüyor. İşte. İstediğim gibi vermiyor. Oraya orası nasıl, burası nasıl? Yani biraz rastgele bir şey olacak. Çok profesyonel olmadı. Şurayı alsam şurası kaçar. Şurayı alsam şurası kaçar. Burası alsam buraya kaçar. Seviyede gidiyor ama yapacak bir şey yok. İstediğim gibi olmadı. Tam yuvarlak açıyı veremedi çünkü onun için çok zaman harcamam gerekiyordu. İstediğim gibi olmadı. Bakalım nasıl olacak. Şuradan şunu alalım. Şunu bulabilirsem buldum. Zımba.
Tamamdır. Şimdi büküyoruz. Aynen. İki tane vursam gerçi iyi, daha iyiydi ama bir tane daha vurayım. Bir şey olmaz, ne olur ne olacak. Tamam. Tamam, tamam. Şimdi bunu büküyoruz. Şöyle büküyorum. Büktükten sonra ikinciyi de alıyorum, büküyorum. Hepsi bükülecek. Sonra şu bükülecek. Sonra şu bükülecek. Tam istediğim gibi açıyı vermedi. Ama genel anlamda olacak gibi görünüyor. Sonra diğerini büküyoruz. Fazla almışım. Sonra şunu büküyoruz. Sonra şunu büküyoruz. Sonra şunu büküyoruz. Şurası biraz fazla oldu. Şöyle alalım. Tamam. Oldu. Çiçeğimiz hazır. Masraf seviyesini hazırlamak düşünülecek olursa yani çiçek alamayanlar için bunu hazırlamak durumunda hoş bir şey anlamı olabilir. Evet, elimizde bir çiçek oldu. Karanfil mi deriz, gül mü deriz bilemiyorum ama genel anlamda çiçek şeyini yapay seviyede hazırlamak isteyenler için çok güzel bir seçenek. Bence başarılı. Buradan sevgilime selam söyle gönderiyorum. Aşkıma. Çiçeğin elimde diye. <laughs> Çiçeğin elimde. <laughs> O şekilde. Böyle batırdık ama yapacak bir şey yok. Artık kızarlar mı bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Böyle işte. Kaç tane saniye olmuş? 8 dakika mı olmuş? 10 dakika mı olmuş? 5 dakika olmuş. Güzel. 5 dakikada işi bitirdik. Güzel. Elinize öpüyorum. Allah'a emanet. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın.